Ben Nilay Yürek Coşar, İstanbul Arel Üniversitesi İngilizce Mütercim Tercümanlık Bölümü öğretim görevlisiyim. Bölümümüz 4 yıllık lisans eğitimi vermektedir. Bölümümüzün amacı çevirinin kültürler arası iletişimdeki önemini kavramış, İngilizce ve Türkçe dillerini en iyi düzeyde bilen, çeviri teknolojilerini kullanabilen, çevirmenlik mesleğinin etik ilke ve değerlerini benimsemiş uzman yazılı ve sözlü çevirmenler yetiştirmektir. Bölümümüzde 4 yıllık lisans eğitimleri boyunca öğrencilerimize yazılı ve sözlü çeviride uzmanlaşabilecekleri tıp metinleri çevirisi, hukuk metinleri çevirisi, altyazı çevirisi, edebiyat metinleri çevirisi ve konferans çevirmenliği gibi çeviri uzmanlık alanlarında eğitim verilmektedir. Ayrıca öğrencilerimiz İspanyolca ve Almanca dillerinden istediklerini seçerek İngilizce dışında bir yabancı dil daha iyi bir düzeyde bilerek mezun olurlar. Öğrencilerimiz Erasmus Plus kapsamında yurt dışı öğrenim ve staj hareketliliğinden de faydalanabilmektedirler. Bugüne kadar bölüm öğrencilerimiz Avusturya, İspanya, Polonya gibi çeşitli Avrupa ülkelerinde staj imkanı bulmuşlardır. Mezunlarımız mütercim tercüman unvanıyla Dışişleri Bakanlığı, elçilikler ve konsolosluklar başta olmak üzere çeşitli devlet kuruluşlarında, çok uluslu şirketlerde, sivil toplum kuruluşlarında, uluslararası hastanelerde, çeviri şirketlerinde ve yerelleştirme şirketlerinde yazılı ve sözlü çevirmen olarak çalışabilmektedirler. Sen de İstanbul Arel Üniversitesi Mütercim Tercümanlık Bölümünün kapsamlı eğitiminden faydalanmak istiyorsan seni de aramıza bekliyoruz.